Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derece, öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerinle ve beyaz gömleğinle bir laboratuvardasın. İnsanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken, hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil ha. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yaşamak yana ağır bastığından yani. Diyelim ki ağır ameliyatlık bir hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini, biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden mesela. Yahut sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için, diyelim ki cephedeyiz. Daha orada ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Tuhaf bir hınçla öğreneceğiz. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz belki yıllarca sürecek olan o savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da elliye yakın. Daha da on sekiz sene var açılmasına demir kapının. Yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla. Yani duvarın ardındaki dışarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım hiç ölmeyecekmiş gibi yaşanacak. Yaşamak. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız, hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yaldız zerresi yani. Yani bu koskocaman dünyamız soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını yahut ölü bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak zifiri karanlıkta. Uçsuz ve bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun, şimdiden, şimdiden duyulacak masumluğu. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım diyebilmen için. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım, yaşadım, yaşadım diyebilmen için.